Evet arkadaşlar, şu elimde gördüğünüz sopa yaklaşık yetmiş santim uzunluğunda karayemişten yapılmış bir ekipman. Bu ekipman çok fazla kalın değil. İki parmağın çapında bir kalınlığa sahip. Ama şunu belirteyim, şu sopa veya daha uzunu da olabilir, Jo türünden sopalar. Şu sopamız belki daha uzun, daha kısa da olabilir, fark etmez, daha biraz daha kalın olabilir. İnsanlık tarihinde insanın kendi bedeni dışındaki ilk silahlardan biridir. İnsanın ilk silahı mücadele sanatı içinde, mücadele sanatının tarihi seyri içinde ilk silahı kendi bedeni olmuştur. Sıkılı bir yumruk, açık el, parmaklar, pençe, işte tekme vesaire. Ondan sonra taşlar e, savunma ekipmanı olarak kullanılmıştır. Ondan sonraki süreçte sopalar insanoğlunun ilk savunma ekipmanı olarak tarihe geçmiştir arkadaşlar. Sopa, çok uzun sopa, sırık, bir seksen, iki metre, iki on civarında uzunluğa sahip ekipmandır. Bu bir kırk, <clears throat> bir otuz, bir kırk civarında bir ekipmandır. Sağlam bir ağaçtan oluşmuştur. Bu da kısa sopa olarak ifade ettiğimiz yetmiş santimlik kale eskrima çalışılırken kullanılan sopadır arkadaşlar. Bu üç sopa türü gerçekten insanın, insanın kendini savunmasında tarih boyu bir savunma ekipmanı olarak yoldaşlık etmiştir. Şu sopa gerçekten iyi kullanan birisi için inanılmaz derecede faydalı, inanılmaz derecede insanın hayatını koruyabilecek, hayati tehlikelerden koruyabilecek bir mahiyet taşımaktadır. Düşünün, sopayla beraber size kesici aletle yapılan saldırıları savunmanız son derece kolaydır. Yani alacağınız bir darbe, atacağınız bir darbe, yapacağınız bir blok sizi büyük tehlikelerden koruyabilir. Hatta yakın mesafede ateşli silahlardan bile koruyabilir. Bunu zaman zaman göstereceğiz. İkincisi, sopanın bir avantajı şudur. Bir tabancanız olduğunu düşünün ya da kesici bir aletiniz olduğunu düşünün. Kesici alette de tabancada da geri dönüşümsüz sonuçlar ortaya çıkabilir. Yani e, tabancayla ateş ettiğiniz zaman öldürme kastınız olmasa bile, hatta yaralama kastınız olmasa bile insan o anda ölebilir. Ya da işte atar damar kesilebilir. Atar damarın kesilmesi neticesinde ya, ya da herhangi bir sinire denk gelebilir. İnsan o anda kalıcı bir sakatlık yaşayabilir. Ama şu sopanın kontrolü tamamen elinizdedir ve vücudunuzun bir uzantısı gibi kullandığınız zaman gerçekten istediğiniz sertlikte, istediğiniz düzeyde zarar verecek şekilde veya hiç zarar vermeyecek şekilde kilitlemelerde, dürtmelerde kullanabilirsiniz.
E, bütün mücadele sanatçılarının gerçekten sopayı çok güzel şekilde kullanmaları kendi menfaatlerinedir. Kendi savunma konsepti içinde son derece önemli bir yer tutar. Çok iyi bir dövüşçü olabilirsiniz ama dövüşürken elinizin bir yere vurulduğunu düşünün. Bir betona, bir zemine, bir keskin bir yere. O esnada geçireceğiniz bir kanama sizi e, diskalifiye edebilir. Çok güçsüz duruma düşürebilir. Ama elinizin uzantısı gibi kullanabileceğiniz sopa gerçekten herhangi bir sinire sahip olmamasına rağmen ve elinizin uzantısı gibi istediğiniz manevrayı yapabileceğinizden dolayı son derece yararlı ve sizi uzun sürede mücadele ettirebilecek bir ekipman olarak karşınızdadır. Onun için e, her mücadele sanatçısının karate her ne kadar boş el olarak ifade edilse de her mücadele sanatçısının mutlaka bir veya birden fazla mücadele ekipmanını kullanması reel hayatta karşılaşacağı tehlikelerden korunması açısından son derece önemlidir. Ben özellikle sopayı, şu e, efendim yetmiş santimlik sopayı tavsiye ediyorum. Zaman süreci içinde bu sopa tekniklerini çalışacağız. Onun haricinde nunchakumuz var, e, uzun sopamız var, <coughs> bıçağımız var vesaire. Bunlar zaman zaman, e, bunlar hakkındaki bilgiler zaman zaman sizlerle paylaşılacaktır. Saygılar. Olsun.